ABD'nin Louisiana eyaletinde yaşayan James Leininger 3 yaşına geldiğinde geceleri tuhaf kabuslar görmeye ve uykusunda uçak alev alıyor, düşüyorum diye sayıklamaya başlar. James'in anne ve babası olan Andrea ve Bruce çocuklarının bu halinden gittikçe endişelenirler. Ve bir gün oyuncakçıda James oyuncak bir uçağı gösterip işte bu o, Corsair der ve onun kendi uçağı olduğunu söyler. Korkarak durumu anlamaya çalışan anne ve babasına benim adım aslında James Huston ve ben bir pilotum, uçağım Japonlar tarafından düşürüldü der. Bu durumu babası Bruce ciddiye almazken annesi Andrea James'in verdiği bilgilerden yola çıkarak yaptığı araştırmalarında gerçekten de 2. Dünya Savaşı'nda James Huston adında ve uçağı Japonlar tarafından düşürülen bir asker olduğunu öğrenir. Andrea bunu kocasına haber verince çocuğunun söylediklerine inanmayan Bruce, James'e uçağının nereden kalktığını sorar ve James hiç düşünmeden Natoma der. Ve hatta uçağın Japonlar tarafından vurulup Iwo Jima adası yakınlarına düştüğünü ve en yakın arkadaşının da başka bir pilot olan Jack Larson olduğunu söyler. James'in annesi iyice korkarken babası Bruce iyice sinirlenir ve oğlunun bu hikayeyi uydurduğunu kanıtlamak için Jack Larson'ı bulmaya karar verir. Natoma gazilerinin toplantılarına katılır ve nihayet Jack Larson'ı bulur. Ancak acı gerçeği ondan öğrenir. Çünkü gerçekten de 1945'teki Iwo Jima Savaşı'nda yalnızca bir ABD'li pilot ölmüştü. Ve o da terhis olmadan önce son görevine giden 21 yaşındaki James Huston'dı. Huston'ın uçağı Japonlar tarafından vurulmuş ve aynı oğlunun anlattığı gibi alev alarak okyanusa çakılmıştı. Bruce, Huston'ın yaşayan son akrabası olan 84 yaşındaki kardeşi Annie'yi bulur ve oğluyla bir araya getirir. Annie, 3 yaşındaki bu çocuğun anlattıklarını dinledikten sonra büyük bir şok geçirir ve onun kardeşinin reenkarnasyonu olduğuna inandığını söyler. Daha sonra yaşanan bu olay kamuoyunun dikkatini çekti ve her yerde haberleri yapıldı. Hatta hakkında Sağ Kalan Ruh isimli bir kitap bile yazıldı. Ve bu kitap çıktıktan hani bir hafta sonra direkt New York Times'ın en çok satanlar listesine girdi. Bu anlattığım olay reenkarnasyona delil olarak sunuluyor. Peki ya sizce gerçekten reenkarnasyon mümkün mü?
Ben 668. gelişim dünyaya.
İlk sivil uçak kazasında hayatımı kaybettim.
Ben önceki hayatımda ava gidiyordum sürekli.
Denizden çıkarılışımı, cenaze namazımın kılınışı, cenaze töreninin hazırlanması, nasıl kefenlendiğimi, nasıl tabuta konduğumu, yıkandığımı ve mezara defnedildiğimi çok net bir şekilde hatırlıyorum.
Silahımla kuşu vurdum. Köpek gidip getirmedi kuşu. Silahın dipçiğiyle köpeği vururken yanlışlıkla elim tetiğe çarptı. O esnada kendimi vurdum.
668. tekamül.
Evet, geliş.
O zaman çok olgun bir ruh. Doğru mu?
Yaşlı bir ruhum, evet.
Yaşlı bir ruh.
Yaşlı bir ruhum.
Arapçası tenasüh, Fransızcası reenkarnasyon, Türkçesi ruh göçü anlamına gelen, kişinin bedeni öldüğünde ruhunun başka bir bedene transfer olduğu düşünülen bir inançtır. Ruhun bedenle birbirine entegre olmasına, yani ruhun bedene girmesine enkarnasyon, bunun da sürekli olarak tekrar etmesine reenkarnasyon denir. Reenkarnasyonun tarihi milattan önce ta 3000 yılına Antik Mısır'a kadar dayanıyor. Hinduizm, Budizm, Jainizm, Şamanizm, Taoizm gibi dinlerde ve Dürzilikte, Nusayrilikte, Eskimo'larda, Kızılderililerde, spiritüalistlerde kabul görmüş ve şu anda 1 milyardan fazla inananı bulunan bir inançtır. Amerika'da 2001 yılında yapılan Gallup anketine göre Amerika toplumunun %25'i reenkarnasyona inanıyor. Bizim ülkemizde de inananlar mevcut. Özellikle de Adana, Hatay ve Mersin taraflarında bu daha da yaygın. Hatta bazı ilahiyatçı akademisyenler tarafından reenkarnasyonun İslam inancıyla çelişmediği söyleniyor. Ve hatta buna ayetlerden delil getirilmeye çalışılıyor. Bakın, bizim Müslüman olarak bir meseleyi kabul etmemiz için onun hakkında bir ayet veya hadis veya icma olması lazım ya da en azından o meselenin akla ve mantığa uygun olması lazım. Şimdi gelin bu reenkarnasyon meselesini sırayla bu dört açıdan da inceleyelim. Bakalım bu reenkarnasyon gerçekten var mıdır, yok mudur? Reenkarnasyonun gerçek olduğuna dair delil getirilen tek şey reenkarnasyonu yaşadığını iddia eden çocukların olmasıdır. Başta söylediğimiz gibi bunun en meşhur örneği James Leininger vakasıdır. Diğer bir meşhur örneği ise yurt dışına hiç çıkmadığı halde, İngilizceden başka bir dil bilmediği halde hipnozken bir anda İrlanda aksanıyla konuşmaya başlayan ve kendisinin 19. yüzyılda İrlanda'da yaşamış ve talihsiz bir kaza sonucu merdivenden düşüp ölen bir kadın olduğunu söyleyen Virginia Tay vakasıdır. Bu olay da kamuoyunda çok meşhur olmuş, hakkında kitap yazılmış, şarkı yapılmış ve hatta Paramount Pictures yapımcılığı tarafından 1956'da Daha Önce Yaşadım adında filmi çekilmiştir. Veya Türkiye'de de meşhur olmuş vakalardan rahmetli Barış Manço olduğunu iddia eden çocuk veya suikastla öldürülen ABD Başkanı Kennedy olduğunu iddia eden Mersinli çocuğu duymuşsunuzdur. Bu tarz kişiler daha önce yaşayıp öldüğünü, şimdi tekrardan başka bir bedenle dirildiğini iddia ediyorlar. Bu tip vakaları araştırmaya ömrünü adamış, 50 yıl boyunca Virginia Üniversitesi Parapsikoloji Bölümü Başkanlığı'nı yürüten, 3000'den fazla vakayla bizzat ilgilenmiş olan Profesör Doktor Ian Stevenson vakalar arası ortak noktalar olduğunu keşfediyor. Bu tarz reenkarnasyon iddiaları olan çocuklar incelendiğinde, hipnotik regresyonlar yapıldığında, yani kişiyi hipnoz edip geçmişine gittiklerinde bu iddianın aslında temelinde kriptomnezi denen geçmiş gizli anılar olduğu ortaya çıkıyor. Mesela öldürülen pilot olduğunu iddia eden James Leininger'ın anlattıklarının aslında babasının onu daha küçük yaşlarda götürdüğü Dallas'taki askeri bir müzeden öğrendiği ortaya çıktı. Veya hipnozken bir anda İrlanda aksanıyla konuşmaya başlayan Virginia'nın aslında küçükken komşuları olan İrlandalı bir kadından duyduklarını tekrar ettiği anlaşıldı. Zaten Ian Stevenson da 2007'de hastanede pnömoniden ölmeden hemen önce onunla yapılan bir röportajda yıllardır reenkarnasyonla ilgili araştırmalar yapıyorsunuz. Peki reenkarnasyona inanıyor musunuz sorusuna inanıyorum diye cevap vermiyor. İkinci olarak reenkarnasyon inancında kozmolojik açıdan sabit bir evren teorisi vardır. Yani evren sabittir, ruhların sayısı bellidir, artmaz veya azalmaz diye inanılır. Ama 1929 yılında Edwin Hubble isminde bir astronom ortaya çıkıp statik evren teorisi yerine sürekli genişleyen bir evren olduğunu ispatlamasıyla aslında reenkarnasyon inancı temelden çürümüş oldu. Üçüncü olarak ruhların sayıları belli ise insan nüfusunun hiç artmaması lazım. Ama bakıyoruz ki yapılan nüfus sayımlarına göre dünyada 1802 yılında 1 milyar insan varken 1926'da 2 milyar, 1961'de 3 milyar, 1971'de 4 milyar, 1987'de 5 milyar, 1999'da 6 milyar, 2011'de 7 milyar ve 2022'de 8 milyar insan vardır. Yani ruhların sayısı sabit değil, sürekli olarak artmaktadır. 4. Reenkarnasyonun temelinde ahlaki açıdan tekamül vardır. Yani kişi sürekli beden değiştirirken kemale doğru yolculuk yapar ve nirvana'ya ulaşınca artık reenkarnesi son bulur. Ama topluma baktığımızda günahlar ve ahlaksızlığın bu inanca göre gün geçtikçe azalması gerekirken onun yerine sürekli olarak artması gene bu inancın temel mantığıyla çelişmiş olur. 5. Reenkarnasyonu binde bir kişi bile yaşasa milyonlarca yaşayan olması lazım. Ama bu zamana kadar kaydedilen vaka sayısı sadece 3000 ve çoğu da kamuoyu tarafından duyulunca uzmanlar tarafından araştırılıp yanlışlanmıştır. 6. Reenkarnasyon varsa tarihin yüzlerce Newton'ı, Einstein'ı, Shakespeare'i, İbn Sina'yı, Gazali'yi, Hitler'i kaydetmesi lazımdı. Ama bakıyoruz ki tarih sahnesi bunları yalnızca bir defa kaydetmiş. Yedinci olarak da çocukların sözlerine ilmi ve hukuksal açıdan ehemmiyet verilmez. Çünkü çocuk doğruyu ve yanlışı, hayalle gerçeği ayırt edemez. Zaten bu yüzden yapılan hipnotik regresyonlarda kişinin önceki hayatında yaşadığını iddia ettiği tarihle ilgili sorular sorulunca o tarihle ilgili alınan bilgiler uzmanlar tarafından yanlışlanıyor. Mesela Vikinglerde yaşadığını iddia eden kişinin anlattıkları Asterix filmindekilere benzediği, gerçek tarihle uymadığı anlaşılıyor. Yani sonuç olarak anlıyoruz ki reenkarnasyon inancının mantıki bir delili yoktur.
Bir de bu inancı İslam'a yama yapmaya çalışanlar var. Oysa ki Allah Mü'minun suresinde nihayet onlardan birine ölüm gelip çatınca Rabbim beni geri gönder de geride bıraktığım dünyada iyi işler yapayım der. Hayır. Onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir diyerek reenkarnasyon inancının sadece boş bir laftan ibaret olduğunu bizlere bildirmiştir. Veya Secde suresinde günahkarlar ey Rabbimiz gördük ve işittik şimdi bizi geri çevir de salih amel işleyelim dediklerinde onların isteklerinin kabul edilmemesi gibi Kur'an'da birçok ayet vardır. Hadis-i şeriflerde ise Efendimiz ölümden sonra tekrardan dünyaya gelmenin mümkün olmadığını, şehitler gördükleri muamele karşısında tekrar dünyaya gönderilip tekrar şehit olmak isterler ama bu mümkün olmaz diyerek bize haber veriyor. Aynı zamanda İmam Rabbani Hazretleri tenasühe inanan dinden çıkar ve kafir olur diyor. Veya İbn Hazm Hazretleri ise tenasühe inananların kafir oldukları hususunda icma vardır diyor. Yani reenkarnasyon inancını bir nevi Kur'an, hadis, icma ve kıyas ışığında incelemeye çalıştık. İnşallah reenkarnasyonun gerçek olmadığını ve bu hayatta tek bir şansımız olduğunu çok geç olmadan anlar ve bunun farkında bir hayat yaşarız.